I'm your ride or die.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Osman, bugün sizlerle dört P S adlı bir Minecraft map'i oynayacağız. Map'in linkini arkadaşlar aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi map'imize başlıyoruz. Meşe fidanı, kemik tozu, buz, lav kovası, kurabiyeler var. Güzel. Şimdi kab cobblestone Jener J, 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 generator yapacağız. Galiba öyle deniliyor. Diyemiyorum ki ben, çaktırmayın. Şimdi bunu buraya, lav kovasını da şuraya koyuyoruz. Buzu kırdığımız, yanlış yapıyordum. İlk önce olmuştur inşallah. Fidanı buraya koyuyoruz. Kemik tozunu da buraya koyuyoruz. Ve de bekliyoruz. <laughs> Ya arkadaşlar, ben sizi bekletmek istemiyorum. Game mode bire geçiyor. Yazamıyorum. Ve de game mode true yapayım. Aynen ha. Aferin bana. Aferin oyuna. Ve şimdi buradan aslında buna bir tık daha yapsak büyür. Yok, bir tık daha yok. Bir tık. Büyüdü. Ve bunu lavımızı atalım. Ve game mode ve game mode sıfır yapalım. Ve şimdi ilk önce amacımız şurayı kapatmak olacak. Çünkü lav buraya düştüğü zaman biliyorsunuz ki fidanlar yanacak, odunlar yanacak. Ne gereği var ki?
Odun başarısı kazandık. Güzel. Şimdi arkadaşlar ilk bölümlerden olduğum için pek bir şey diyemeyeceğim de ben ne shift'e basıyorum hala bunu da anlayamadım. Şimdi oduna dönüştürelim. Dönüştürelim yarısını ve şuraya fidan düştü. Olamaz. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şunları şöyle koyuyorum ki buraya bir şey düşünce yere hemen düşmesin. Ve biz fidanı nereye koyduk? Ha? Şuraya gene koyalım. Ve yaprak kırıyoruz. Kırıyoruz, kırıyoruz. İçinden bir şey çıkıyor mu? Hayır, hayır, hayır. Bir fidanla yaşayabiliriz. Değil mi? Fidancık. Arkadaşlar tam şuraya bir sinek kondu. Onu mouse'dan kovacağım. Fış. Fış. Kovdum arkadaşlar. Tabii siz göremediniz. Üzülün bak. Şimdi şurayı kırıyorum. Şimdi açıyorum burayı. Koyuyorum odunlarımı. Yapıyorum bir çubuk. Yapıyorum kazmamı. Yaptım tahta kazmamı. Aldım başarımı. Afiyeme. Ya. Korktum. Cidden korktum. Korkutmayın la beni bu kadar. <gasps> Beyin bedava. Şimdi hiçbir yere takılmadan yapalım şu işi. Ve sıkıcı işimizden devam ediyoruz. Yandı o galiba. Anam. Tuşa yanlış bastım. İşte bu.
Anam. Tamam. Ay. Arkadaşlar diğer bölümde odun yaparız. Odun demişim be, ev yaparız işte. Gece oluyor, zombiler. Dur lan, oyunun moduna hiç bakmadım be. Kolay. Güzel. Görüş açısını oğlum. Oğlum bu yetmez ki lan bana. bir doksan dokuz tamam. Yok buna da hiç çalışamam. <gasps> Bam bam o. Dur lan. Yes. F F F. Ya neredeyse işte o kastı. İnşallah video kasmıyordur arkadaşlar. De ben niye garip konuşuyorum? Aklıma fikir geldi de yapmaya üşeniyorum. Dam dam dam. Şu an saçmalıyorum. Bunu biliyorum. Sıkıldım artık ya. altmış dört tane kasım diye altmış dört tane game mode'dan mı alsam be? Aynen he. Olabilir. Huu. yirmi dörde yirmi dört, yirmi beş, hadi otuz, otuz bir yapacağım lan arkadaşlar. otuz bir yapıp bir adaya gideceğiz. <laughs> Ay. Var ya şu an ben kesin otuz bir yapacağım. Şöyle yanlamasına kırayım ki otuz bir yaptım. Hangi gezegene gideyim? Toprak. Üstünde ne var lan onun? Her neyse. Nasıl gidelim? İlk önce şuraları kırayım. Yedekte dursunlar. Burnum kaşındı. Tamam. İlk önce bir topraklarla gidelim. Şimdi kırık taşlarla devam edelim.
İşte arkadaşlar ben böyle böyle Skyblock gibi maplerde ilk başlarda aşırı ama aşırı sıkılıyorum. Ağlamak istiyorum. Pow! Aslında buraya full öldürürsek evet. Çok saçma. Aferin bana. Arkadaşlar anam anam buraya dökülmez. Buraya dökülmesin. Tamam. Aa! Götümü yakıyorum hep arkadaşlar. O fidan oradan düşmeyecek. Çek çek çek. Korkuyorum arkadaşlar. Aslında kork. İnşallah toggle'dan fa Ayşe Gamer ol oluyormuş. Korkudan öldüm arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Kendimi daha sağlam ve de daha güçlü. Al doğru. Tamam, kendime taş kılıç, taş taş kılıç. Taş kılıç taştan oluşuyor. Ben bir mal. Hmm, odunumuz var da odunu kullanmak istemiyorum şimdi. İskelet onlar da bayağı pis pis bakıyor yani. Pis pis. Pis pis. O alan onlar orada ne yapıyor? Pam. Ay. Daha demin ne oldu orada? <laughs> Bağlanabilir. Ha çok eğleniyorum. Anam korktum lan. Yandı bak. Yazık oldu taşa. Anam. Ikıl tamam. Orada da orada. Ay ben bu oyunu çok seviyorum be. Konuşacak bir şey yok be. Lanet olsun be.
Ah. Macera falan yaşamak istiyorum lan artık ben. Korktum. İskeletonlar cidden orada yoklar değil mi? Oraya gitmeye üşeniyorum. Ama ne yapayım? Aa! Neyse şuraya bir spawn point hak ediyor. Spawn point. Tamam. Shot. Shoot. Pat. Küt. Ha. Her tarafta canifarlar. Sıkıcı. Kırdım. İşte bu. Şuraya kendime alamam. Olsun. Şurayı kırayım da bir şey olmasın. Tamam. Koşun. İşte bu. Korktum. Anam Jackson. My check. Atladım dostum. Satlayamıyorum lan ben bu dostumsa. Aa, öl, ö, ö, ölmüyor da lan. Oha. Ana üstte su mu var, ben mi yanlış duyuyorum? Evet, üstte canavar var. <laughs> Huya, huya. Tamam güzel. Burası benim güvenim altında dostum. Ben bunun tepesine çıkacağım. Arkadaşlar şuraya çıkıp da ne olduğunu öğrenelim ve videoyu burada bitirelim bence. Bence öyle olsun. Evet dur, kaç kademe kalmış? Kademe kalmış. Daha varmış lan. Soğuk espri yaptım, o da bana yaptı. Üzüldüm. Ya buradan atlasam ölürüm gibi hissettim. Ölmem ölmem. Ben kolay kolay ölmem. Geldik la galiba. Bulutlar efendisi olacağım bir gün. Ama ben böyle yapmadım ki. Millet benim videodan çıkmamı istiyor. Videodan çıkmak ne ya ayrıca? Her neyse. Haydi. Ama ben bunu yapmıyorum be. Videodan ayrılmak istemiyorum. Allah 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 Allah. Haydi be biraz bir... Aa! Aa, ama, ama ben başlarım be işinize. Başlarım be böyle bir işe. Heh. Şimdi. Oh yeah. Bir sandık için bunu hiç. Bir sandık için bu kadar yol mu geldim ulan? Oğlum bir kazma yapaydım be. Hani işte söz verdiğim gibi. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.